Ne oldu?
Ya arkadaşlar benim aklıma bir şey takılıyor. Bu İskender'in süper güçleri doping testine çıkmasın sakın.
Ya doping vücuda dışarıdan verilen bir şey. İlaç gibi.
Ama yine de İskender'e test yaptırdığımızda garip şeyler çıkabilir.
Aynen abi. Ben de ondan tırsıyorum işte. İskender sen de bir şey söylesene kardeşim.
Her şey olacağına varır.
Bu ne demek ya?
Pelin, Bora. Hadi acele edin. Unutmayın ki pençeye hiçbir şey olmaz pozu veriyorum. Canım.
Ya Elif sen de bir şey söylesene.
Ben birazdan geliyorum. Herkes toplanmış. Ne yapıyor böyle?
Hardal, her şey planladığımız gibi değil mi?
Aynen. Kuşlar kafeste.
Güzel. İhanetin bedelini ödeme zamanı geldi o zaman.
Kuşlar kafeste. İhanetin bedeli. Kesin yine bir şeyler dönüyor.
Arkadaşlar, basketbol bana göre değil galiba.
Bırak onu şimdi. Bakın iyi ki Mavi'ye geldiniz. Pençeden bir halt olacağı yoktu.
Pençenin bir havası olduğu inkar edilemez. Ama Mavi Ay pençeye 5 basar bence.
Ne beşi? 10, 10.
Öyle mi hain pençeler?
Siz bize git dediniz.
Tam düşündüğüm gibi.
Biz de gittik.
Zorbalığın kokusunu bir kilometre öteden alırım.
Bırakın artık yakamızı ya.
Bırakacağız, bırakacağız. Ama güzel bir şekilde hatırlanmak istiyoruz.
Bunu bana bırak lütfen Cenk. Çok şirin. Uş, dayanamıyorum vallahi.
Kapıyı kapatın. Arkadaşlar hainliklerinin bedelini ödeyecek.
Hayır, öyle bir şey olmayacak. Siz kendinizi ne sanıyorsunuz be? Eşkıya mısınız? Kimseye bir şey yapmayacaksınız.
Elifciğim, seni gördüğümüz ne iyi oldu. Seninle de kapanmamış bir hesabımız vardı. Ne dersiniz çocuklar? Hep beraber halledelim mi?
Derdini anlatmayan derman bulamaz diye bir söz var İskender. Bilir misin?
Bilirim. Bizim zamanımızda çıktı zaten.
E anlat o zaman.
Benim bir derdim yok.
Bu bir şeyin olmayan halinse olduğunda yandık vallahi. Ya niye anlatmıyorsun? Yabancı mıyız biz?
Önce şu sonuçlar bir çıksın da.
Ya sonuçlar çoktan belli. Turnuva bitmiştir. Ama eğer tabii süper güçlerin ifşa olursa o kötü. Elif, bu moral konuşmaları senin uzmanlık alanın. Sen de bir şey desene ya. Ana, Elif yok ki.
Birazdan gelirim dedi, yarım saat oldu. Ne yaptı acaba yani, yolda yavru kedi falan mı buldu?
Ben birazdan geliyorum.
Elif?
Bana bakın. Elif bu ikinci nesil pençelerin arkasından çıkmıştı. Onlarla alakalı bir şey olmasın?
Bu minik kuş bizim.
Evet. Onunla işim bittiğinde buraya geldiğine pişman olacak.
Bana bakın. Sizi uyarıyorum. Başınıza bela açacaksınız. Yalnızca karşılaşmalarda dövüşebiliriz. Unuttunuz mu?
Bu da bir karşılaşma. Öyle değil mi çocuklar?
Savulun bire gafiller!
Ne oluyor burada?